Fenerbahçe bu transferi Lugano maçına kadar yetiştirmek için Sevilla ile hem de oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Jose Mourinho da ısrarla En-Nesyri'nin transfer edilmesini istiyor ve yönetime bu konuda da transfer edilmesi yönünde rapor verdiğini biliyoruz. Premier Lig'den dört, Almanya'dan dört, İspanya'dan iki takım Ferdi ile ilgileniyor.
on takım.
Forvet transferi yapılmadan Dzeko'nun ayrılığı söz konusu olmaz gibi gözüküyor. Ben bu altı oyuncunun özellikle Kent, Joao Pedro, Luan Peres, Crespo, Zajc ve Krunic ile yolların ayrılmasını bekliyorum.
İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündemdeki en fazla konuşulan isimlerden birisi En-Nesyri. İstiyorsan ondan bir başlayalım.
Fenerbahçe'nin transfer listesinde, forvet transfer listesinde ilk sırada yer alıyor En-Nesyri. Fenerbahçe golcü futbolcu için Sevilla kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Bonservis pazarlıklarını sürdürüyor. Sportif direktör Mario Branco Sevilla yetkilileriyle görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe Sevilla'nın beklentisi yirmi milyon euro seviyesinde bir bonservis bedeli beklentisi bulunuyor. Çünkü Sevilla finansal fair play sıkıntısı yaşıyor ve ekonomik anlamda rahatlamak, yeni sezon transferlerini gerçekleştirmek adına, bütçe oluşturmak adına En-Nesyri'yi satmayı planlıyor. Çünkü En-Nesyri'nin de sözleşmesinin bitimine bir yıl gibi bir süre kaldı. Dolayısıyla ondan bonservis geliri beklentisi var ve yirmi milyon euroluk bir bonservis geliri beklentisi var Sevilla'nın. Tabii Fenerbahçe'nin yanı sıra Suudi Arabistan ekipleri de En-Nesyri'nin transfer etmek istiyor. Al- Al-Qadsiah Suudi Arabistan ekibi Sevilla'ya yirmi milyon euro vermeye hazır olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin şu ana kadar on beş milyon euro seviyesine kadar çıktı. Tabii burada kararı En-Nesyri verecek. Fenerbahçe En-Nesyri'yi ikna etmek için yoğun bir çaba gösteriyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da En-Nesyri'yi de görüştüğü ve kendisini birinci forvet olarak düşündüğünü belirttiğini söyleyelim. Ve Fenerbahçe bu transferi Lugano maçına kadar yetiştirmek için Sevilla ile hem de oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Tabii En-Nesyri transferinde dediğim gibi Suudi Arabistan ekipleri var Fenerbahçe'nin şey olarak, rakip olarak ve burada da En-Nesyri eğer Avrupa'da kalmak isterse Fenerbahçe'nin teklifini kabul etme olasılığı yüksek.
Hı hı.
Ama diğer taraftan Suudi Arabistan ekiplerinde çok yüksek yıllık ücret teklifleri söz konusu.
Şimdi El Nesri'yi bu şekilde değerlendirmiş olduk. E, birkaç isim daha var Santrafor'da. Onları da sana tek tek sormak istiyorum. Bu isimlerden bir tanesi de Everton'ın forveti Beto. Fenerbahçe'nin Beto'ya olan ilgisi ne durumda?
Şöyle söyleyeyim, En-Nesyri transferinde Fenerbahçe sonu, sorun, sonuç, sonuç alamazsa Beto için harekete geçecek. Everton'ın kadro planlamasında düşünmediği, bonservise satmayı planladığı bir isim Beto. Ama tabii Fenerbahçe ise bu oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Kiralık seçeneğine Everton çok sıcak bakmıyor. Çünkü kiralama seçeneğinde göz önünde olunduğu zaman birçok Avrupa kulübünün de Everton Beto'nun kiralamak istediğini biliyoruz. Birkaç kulüp Everton'ın kapısını çaldı ama Everton bonservis bedeli ile oyuncuyu satmak istiyor. Fenerbahçe En-Nesyri transferinde sonuç alamazsa Beto için harekete geçecek. Diğer bir isim ise Moise Kean'den bahsedelim önce.
El Kaabi var. Olur.
Juventus'ta e, forma giyen Moise Kean de Fenerbahçe'nin forvet adayları arasında yer alıyor. Ama bu isimler alternatif isimler. Hem Beto hem Moise Kean. E, En-Nesyri transferinde sonuç alamazsa Fenerbahçe bu iki isim için, bu iki ismin transferini bitirmek için harekete geçecek. Diğer taraftan El Kaabi. El Kaabi Olympiakos'a sözleşmesi sona erdi.
Hı hı.
Şu anda serbest oyuncu konumunda.
Şu anda serbest durumda.
Oyuncunun menajeri Fenerbahçe'ye önerdi oyuncuyu. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'ya bu oyuncuyu sundu. Jose Mourinho, Jose Mourinho karar verecek. Eğer Jose Mourinho okey derse, yani onaylarsa bu transferi, El Kaabi transferinin olma ihtimali yüksek. Tabii El Kaabi de biliyorsunuz geçen sene Olympiakos'ta e, konferans liginde mücadele etti ve konferans liginde gol kralı olan bir isim. O da e, buraya birinci forvet olarak gelmek istiyor. Kendisine güveniyor. E, Suudi Arabistan'dan yine ilgi söz konusu. Olympiakos'un fiyat artırımına gitti. E, oyuncunun yıllık ücretine fiyat artırımına gitti. Yeni bir sözleşme önerdi. Her iki teklifleri de bekletiyor ve Fenerbahçe'den gelecek cevabı bekliyor. Bu, bu hafta içerisinde bununla ilgili nihai sonuç ulaşılmasını bekliyorum. E, ya olumlu ya da olumsuz.
Hı hı.
E, çünkü Mourinho'dan cevap bekliyorum. Yani Mourinho onay verirse bu transfere, El Kaabi transferin gerçekleşme ihtimali yüksek.
Özetle yani abi yirmi üç Temmuz'a, yani Lugano maçına kadar Fenerbahçe'nin sen kesinlikle bir e, forvet açıklayacağını mı düşünüyorsun?
Bir forvet transferi bekliyorum. Ama bu transferin de En-Nesyri ilk sırada, transfer listesinde ilk sırada.
Hı hı. Olacağını düşünüyorsun. Hı hı.
Oyuncunun transferini gerçekleştirmek için Fenerbahçe büyük bir çaba gösteriyor.
Hı hı.
Teknik direktör Jose Mourinho da ısrarla En-Nesyri'nin transfer edilmesini istiyor ve yönetime bu konuda da transfer edilmesi yönünde rapor verdiğini biliyoruz.
Peki forvetleri konuştuk. Santrafor mevkini konuştuk. Orta sahaya gelmek istiyorum. Yine çok konuşulan e, ve taraftarın da merak ettiği isimlerden birisi. Geçen hafta da konuşmuştuk. Bir gelişme var mı? Samardzic'te durum nedir abi?
Ya Udinese'nin yüksek bir bonservis bedeli beklentisi var. yirmi beş milyon euroluk bir bonservis bedeli teklifi var. Lazio da Samardzic'le de ilgileniyor. Onlar da bu yüks-, e, Udinese'nin yüksek bonservis isteği nedeniyle geri adım atmıştı. Fenerbahçe bonuslarla belli bir seviyeye kadar çıktı. Aslında şu anda Samardzic konusunda Udinese'nin istediği teklif en yakın Fenerbahçe'nin teklifi. Ancak e, Samardzic de e, bu konuda henüz daha karar vermedi. Çünkü oyuncu önüne gelen teklifleri değerlendirip sonunda karar vermek istiyor. Tabii genç bir oyuncu. Bu nedenle de kariyeri açısından en doğru karar vermek adına tüm teklifleri değerlendirmek istiyor. Şu ana kadar eğer Samardzic Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul ederse Fenerbahçe bu transferi bitirecektir. Ama oyuncuyu teknik direktör Jose Mourinho istiyor. Oyuncuyla da Fenerbahçe hem oyuncu hem de temsilcisiyle de görüşme gerçekleştirdi. Ama Samardzic henüz bu konuda kararını vermedi. Halen kararsız. Bir değerlendirme yapıp sonra kararını vermesi bekleniyor. Yine McKennie, Juventus'un orta saha oyuncusu.
Juventus'un orta sahası Weston McKennie.
Evet, McKennie de adaylar arasında.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin de Juventus'ta henüz bir temasa geçmedi ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi Samardzic transferinde bir olumsuzluk yaşanırsa Fenerbahçe McKennie için de, de harekete geçecek. Bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyor Fenerbahçe.
Bir de merak edilen isim yine e, kamuoyunda yazılmaya başlandı çok fazla. Filip Kostic ismi var abi. Fenerbahçe'nin Kostic'e bir ilgisi var mı?
Var. Kostic'le ilgileniyor Fenerbahçe. Kanat transferi. Çünkü teknik direktör Jose Mourinho hızlı bir kanat oyuncusu istiyor ve Tadic'i yeni sezonda on numara pozisyonda değerlendirebilir birçok maçta. O anlamda da sol kanata transfer yapılması yönünde yönetime rapor verdi. Kostic de bu isimlerden bir tanesi ve Fenerbahçe'nin ilgisi var. Oyuncuyla ve Juventus'la da görüşmeler bu konuda sürüyor.
Bir de önemli bir isim söyledin bana yayın öncesinde. Onu da sormak istiyorum sana. Barcelona'nın sol kanat oyuncusu Ansu Fati.
Evet, Ansu Fati geçen sezon kiralık olarak forma giymişti.
Evet.
Oyuncu Barcelona'da kalıp kalmak ve kendini göstermek istiyor ama Barcelona'nın oyun planında da çok fazla yer almıyor. Geçen sezonda yanılmıyorsam yaşadığı bir sakatlık nedeniyle beklenen o kiralık olarak forma giydiği takımda çok fazla şans bulamamıştı.
Hı hı.
Sakatlığı nedeniyle o çıkışı yakalayamamıştı. Fenerbahçe'nin kanat e, transferi anlamında da ilgilendiği bir isim Ansu Fati. Onunla ilgili de e, temaslar sürüyor. Alternatifli bir plan var Fenerbahçe'de. Transfer listesinin ilk sırasında olan isimler var. Eğer onlar gerçekleşmezse de alternatiflere yöneliyor.
Hı.
Diğer bir isimse Armand Lauriente. Armand Lauriente de Fenerbahçe'nin o e, listesinde yer alan isimlerden bir tanesi, onu söyleyelim.
Bir de şimdi Fenerbahçeli oyunculara gelen teklifleri birazcık değerlendirelim istiyorum abi müsaadenle. Öncelikle tabii ki Fenerbahçeli taraftarların ve aynı zamanda Avrupa'da da e, milli takımımız için de önemli. Herkesin göz bebeği Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu'na kaç tane teklif var abi?
Şöyle söyleyeyim, Premier Lig'den dört, Almanya'dan dört, İspanya'dan iki takım Ferdi ile ilgileniyor.
Hı hı. on takım.
sekiz, dört, hatta on takım, evet.
dört, on takım.
Yani, yani Premier Lig'den Arsenal, West Ham United, Manchester United ekipleri ve Fulham ilgileniyor Ferdi ile.
Hı hı.
E, tabii hatta Manchester United'ın e, Fenerbahçe'ye resmi teklifte bulunduğu yönde de bilgiler var. Ama diğer taraftan Almanya'dan e, zaten Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen ekipleri ilgileniyor.
Evet.
Öne çıkan isimler bunlar. Yine İspanya'dan ise Atletico Madrid ve Valencia kulüpleri ilgileniyor. Tabii Atletico Madrid, yani pardon Borussia Dortmund, Fenerbahçe'nin yüksek bonservis bedeli beklentisi nedeniyle bu transferden, Ferdi transferinde geri adım attı. Çünkü Fenerbahçe özellikle Avrupa Şampiyonası sonrası gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine takan Ferdi Kadıoğlu'nu astronomik bir bedel olmadığı sürece bırakmak istemiyor. Bu bedelde, yani hatta şunu söyleyeyim, Ferdi Kadıoğlu Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performansla e, bonservisini de artırdı, yani fiyatını artırdı, onu söyleyelim. Fenerbahçe'nin beklentisi otuz beş milyon euro civarında ve bu otuz beş milyon euronun aşağısında bir transfer teklifini kabul etmeyeceğini ileten, e, Ferdi isteyen kulüplere iletiyor. Ferdi de e, daha önce yayında da bahsettik. E, bu konuda tamamen inisiyatifi Fenerbahçe kulübüne bırakmış durumda. E, Eğer Fenerbahçe oyuncuyu satmazsa yeni sezonda Ferdi de şampiyonluk için mücadele edeceğini dile getiriyor. Takımda olmaktan, Fenerbahçe'de olmaktan mutlu. E, diğer taraftan da Fenerbahçe'yi aslında Ferdi Kadıoğlu'nu tutmakta zor gibi gözüküyor, Çünkü dediğim gibi birçok Avrupa kulübünün transfer listesinde hem performans her geçen gün artıyor.
Ve performansı her geçen gün artıyor.
E, sadece şeyin Türkiye milli takımının, Türk milli takımını oynadığı son maçı, Avusturya maçını bütün Avrupa'nın önemli scoutları da izledi ve burada da Ferdi Kadıoğlu'nun performansına hayran kaldılar, onu söyleyelim. Ve Ferdi Kadıoğlu için sezon sonunda da Fenerbahçe şu anda teklifler geliyor ve bu teklifler artarak devam edecek.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'de oyuncuyu tutmak için elinden geleni yapacak. Çünkü teknik direktör Jose Mourinho'nun Ferdi Kadıoğlu'nun kesinlikle satılmaması yönünde bir raporu var. Çünkü Ferdi Kadıoğlu'nun yerinin doldurulamayacağını, en azından onun gibi kaliteli bir ismi yeniden yerine ikame etmek ve o doğrultuda Ferdi gibi takıma aidiyeti yüksek ve bu performans sergileyecek bir oyuncunun zor bulunacağını söyleyerek Ferdi Kadıoğlu'nun takımda tutulması yönünde rapor verdiğini biliyoruz.
İki isim daha var abi teklif gelen. Bunların da detaylarını öğrenelim senden. Birisi İsmail Yüksek, diğeri Mert Müldür. Onlarla alakalı durum nedir?
İsmail Yüksek e, hem Lyon kulübü, Lyon devre arasında da İsmail Yüksek'i istemişti. Diğeri ise Marsilya ciddi olarak ilgileniyor ve Fenerbahçe resmi teklifte bulundular. Fenerbahçe'de on beş milyon euro seviyelerinde teklifler geliyor İsmail Yüksek'e. Ama Jose Mourinho kadronun iskeletinin, kadronun omurgasının bozulmasını istemiyor. Bu kadronun iskeletinin omurgasını oluşturan isimlerden bir tanesi de İsmail Yüksek. Dolayısıyla İsmail Yüksek'i de e, Mourinho satılmasını istemiyor. Ama tabii Fenerbahçe de teklifler, bazı teklifleri değerlendirecek sonuçta. E, kulübün de menfaatleri göz önünde bulundurarak, ama İsmail Yüksek'i e, takımda tutmak için çaba gösteriyor Fenerbahçe.
Mert Müldür.
Mert Müldür, e, Mourinho'nun çok beğendiği bir isim. Özellikle şampiyonadaki performansıyla da Mourinho'nun gözüne girdi. İlerleyen süreçte bence yeni sezonda Fenerbahçe'de sağ kanatta daha fazla, sağ bekte daha fazla Mert Müldür'ü görebiliriz. Osayi Samuel'den daha fazla forma giyebilir. E, çünkü hem İtalya'dan tanıyor Mert Müldür'ü e, Mourinho, hem de oyuncunun performansından fazlasıyla memnun ve o da hem İsmail Yüksek, hem Ferdi Kadıoğlu, hem Mert Müldür Fenerbahçe'nin yeni sezon kadro planlamasında e, mutlaka olacak isimler gibi gözüküyor.
Peki abi gidecek isimler belli mi? Yani kesinleşmiş olanlar var mı? Mesela Dzeko çok konuşuluyor. Onun dışında diğer isimler var vesaire.
Yani
Bununla alakalı detayları öğrenelim senden.
Dzeko ile başlayalım.
Nasıl istersen.
Dzeko, Dzeko da tabii karar verecek olan Dzeko. Burada yönet e, ama Fenerbahçe'nin şu andaki mevcut kadrosunda e, Dzeko alternatifsiz durumda. Çünkü forvet transferi halen yapılmadı. E, ve dolayısıyla Fenerbahçe'de bu konuda bu konuda Dzeko'dan e, tabii biraz daha bekleyecek Dzeko. Eğer Fenerbahçe iki forvet transferi yaparsa ki forvet mevkine Dzeko ile yolların ayrılma ihtimali yüksek. Tabii ama daha henüz şimdi yüzde yüz şunu söyleyemeyiz. Dzeko ile yollar ayrılacak veya Dzeko takımda kalacak. Önümüzdeki süreç belirleyici olacak ve bu süreçte de forvet transferleri belirleyici olacak. Fenerbahçe forvet mevkine iki takviye yaparsa Dzeko ile ben yolların ayrılmasını bekliyorum. Diğer taraftan e, tabii Hajduk Split'in bir ilgisi var. Suudi Arabistan'dan çok ciddi bir ilgiler, ilgi söz konusu. Hajduk Split'e iki yıllık sözleşme teklif etti. Hajduk Split'in Yani Dzeko'nun bunu, bu teklife sıcak bakması nedeni evine yakın olması, kendi e, ailesinin orada olması ve ailesinin ailesine çok yakın olacak olması Hajduk Split'in transfer teklifine sıcak, e, sıcak bakmasına neden oluyor. Ama diğer taraftan Dzeko'nun da Fenerbahçe'den yüksek bir yıllık ücret teklifi var. Yani dört buçuk milyon euro civarında bir yıllık ücret alıyor. Dolayısıyla Hajduk Split bu teklifi, yani bu ücreti karşılayam-, karşılaması oldukça zor.
Hı hı.
E, Dzeko'ya önerdiği rakam da bunun yarı ücreti kadar. Onun yani yüzde ellisi kadar bir ücret öneriyor. Tabii burada da şu anda karar verme konusunda Dzeko biraz beklemeyi tercih etti. Ama tabii burada da Fenerbahçe'nin Lugano maçı öncesi ki çok az bir süre kaldı. Artık yirmi üç Temmuz'a işte önümüzde on dokuz günlük bir süre kaldı. E, bu süreç içerisinde de Fenerbahçe bir forvet transferi yapamay-, yapamazsa eğer Dzeko Lugano maçında ilk on bir çıkacak. Dolayısıyla bu konuda dediğim gibi forvet transferi yapılmadan Dzeko'nun ayrılığı söz konusu olmaz gibi gözüküyor. Diğer taraftan Osayi Samuel. Osayi Samuel'le sözleşme yenileme görüşmeleri devam ediyor. Uzatma görüşmeleri devam ediyor. Çünkü Osayi Samuel'in de bir yıllık bir sözleşmesi kaldı. Dolayısıyla Fenerbahçe oyuncunun tıpkı Batshuayi'de olduğu gibi yani bonservis bedeli elde edilmeden gönderilmesini istemiyor. Oradan bir gelir elde etmek istiyor. Eğer Osayi Samuel'le sözleşme uzatma görüşmeleri olumsuz sonuçlanırsa Osayi Samuel'le de yolların ayrılma ihtimali söz konusu olabilir, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, çünkü Fenerbahçe uzatmak istiyor. Avrupa kulüplerinde transfer listesinde yer alıyor. Bazı Premier Lig kulüplerinin Osayi Samuel'le ilgilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada da eğer bir sözleşme uzatma olmazsa Osayi Samuel'in gelen teklifler değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan kimler ayrılacak? Fenerbahçe'de Avusturya kampı sonrası bu netlik kazanacak ama şu anda Fenerbahçe'nin on beş yabancı oyuncusu var.
Evet abi.
En son Gino yine kiralandı. Güney Koreli orta saha oyuncusu, genç bir orta saha oyuncusu. Başka bir e, Sırbistan takım, Sırbistan Ligi'nden bir takıma kiralandı. Fenerbahçe'nin şu anda sözleşmesi devam eden on beş oyuncusu var. Dolayısıyla hiç transfer yapmasa da Fenerbahçe üç oyuncusu yollarını ayırmak zorunda. Şimdi Fenerbahçe'de ayrılığı yüksek olan altı tane yabancı oyuncu var. Bunlar Ryan Kent, Joao Pedro, geçen sezon e, Gremio'da, Brezilya Ligi e, ekibinde Gremio'da e, kiralık satın alma opsiyonunu kiralık olarak forma giyiyordu. E, Gremio ekibi satın alma opsiyonunu kullanmadı ve Joao, Joao Pedro'nun otuz Haziran tarihi itibariyle sözleşmesi sona erdi. Önümüzdeki günlerde kampa katılacak ama Fenerbahçe oyuncuyla devam etmeyi düşünmüyor. Diğer bir isim Luan Peres, Crespo, Zayt ve Krunic. Bunlar altı tane oyuncu ayrılma ihtimali olan yabancı oyuncular. E, diğer taraftan da işte Oosterwolde'ye teklifler var. Osayi Samuel'e teklifler var. Szymański'ye teklifler var. E, bunlar da gelecek olan e, tekliflere göre değerlendirilmesi ve ayrılması muhtemel olan oyuncular olduğunu söyleyelim ama dediğim gibi e, Osayi'dir, işte Oosterwolde e, gibi ismi, Szymański gibi isimler ise takımın yani takımın ka-, e, iskelet kadrosunda olan isimler.
Hı hı.
Dolayısıyla onlarla onları da bırakmayı düşünmüyor Fenerbahçe. Çok önemli teklifler gelmediği sürece. Ama diğer taraftan da, da yeni transferler yapabilmesi için de bazı yabancı oyuncuları yollarına ayırmak zorunda. Şu anda eğer o yabancı sınırında bir değişiklik olmazsa ben bu altı oyuncunun özellikle Kent, Joao Pedro, Luan Peres, Crespo, Zajc ve Krunic'in ile yolların ayrılmasını bekliyor. Transferler işte Krunic'le yollar ayrılırken de mesela Krunic devre arasında Fenerbahçe'ye kat, e, devre, devre arasında kadroya katıldı.
Evet.
Dolayısıyla oyuncunun gönderilmesi de Fenerbahçe'nin oldukça zorlayacak. Bu oyuncuların sözleşmesi devam ediyor ve oyuncular e, ayrılmak istemiyor. E, bazı oyunculara transfer teklifleri var. Bazı oyunculara ise teklif de yok. Dolayısıyla Fenerbahçe'yi bu anlamda da zorlayacak bir konu. Onu söyleyelim.
Peki abi, teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Haftaya görüşürüz.